Hepsi bu ödülü hak ediyor.
Evet, ödül alanlar oldu, ödül verenler oldu. Siz de bu gecedeydiniz. Yani e, bundan sonra dijitalleşme de var biliyorsunuz. Yani çok farklı ilerliyor. Siz de e, bu işin içerisindesiniz. Yeşilçam'dan bu yana gelen bir duayen e, Sadri Alışık'tan, Çolpan İlhan'dan bahsediyoruz. Bu geceler böyle devam ettikçe e, siz gelecekle ilgili neler görüyorsunuz?
E, devamlı değişiyor, gelişiyor. Onların döneminde de bir sürü şey değişti, gelişti. E, o yüzden yani bu zaten e, doğanın tabiatında var.
Evet, siz neler düşünüyorsunuz?
Ee, sonuçta şöyle bir şey, yani ne olursa olsun sinema e, perde değil sanıyor. Ee, ve bu ortamları bir şekilde değişir ama seyirci asla bitmeyecek. Kısaca böyle söyleyeyim.
Evet. E, Nurgül Hanım, yeni projelerinizden küçük de olsa biraz bahseder misiniz?
Vallahi okuyorum bir şeyler ama ama bunu da çok beğendim, bunu da içinde yer alayım dediğim bir proje olmadığı için şu anda hiçbir şey yapmıyorum.
Nurgül Hanım aynı zamanda sosyal medyada da çok güzel.
Aa, orada çok eğleniyorum, o ayrı. Bak.
Artık Z kuşağına da geçtiniz yani.
Sosyal medya. Bayılıyorum yani.
Evet.
Çok bayılıyorum hem de.
Kendi oğlunuzla da yaptığınız videolar artık tutulmaya başladı.
Evet. <laughs> Herkesle yapıyorum.
<laughs> Yemek, e, özellikle yemek ve e, köylülerle yaptığınız <laughs> sosyal medya.
Ya ben yemek yapmayı seviyormuşum.
Evet.
Çalışmaktan bilmiyormuşum ki yemek yapmayı. E, sevdiğimi bilmiyormuşum.
Nasıl yapar? Güzel yapar mı Nurgül Hanım?
Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Aa, sonra bir baktım ben böyle çalışmadığım zaman benim yemekler kapış kapış gidiyor.
Evet.
Sonra koymaya başladım ben de.
Evet, sosyal medyada da gördüğümüz Nurgül Yeşilçay aynı zamanda dijital dünyada ve global dünyada da sevilmeye başladı. Yani artık yurt dışından da talepler var. Yani sizi de görecek miyiz yeni projelerde?
Hangi projelerde?
Yani yeni böyle e, e, dijital dijital projelerde.
Tabii ki. Tabii ki.
Evet. Çok güzel. O zaman e, bu akşam için son olarak neler söylersiniz?
Öpüyoruz hepinizi.
Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.
Biraz Kaygılaroğlu yanımızda. Neler düşünüyorsunuz gece hakkında?
Ee, güzel bir gece. Ödüller dağıtılacak. Herkesin performanslarının sonucunda e, kazandığı ödüller olacak. Ee, çok hoş bir atmosfer.
Sadri Alışık, Yeşilçam'ın duayeni, Çolpan İlhan, Kerem Alışık da torunu Sadri Alışık'la beraber bu geceyi düzenliyorlar.
Evet.
Ne, nasıl bir e, gelecek bizi bekliyor aslında Yeşilçam'dan sonra?
Bilmem.
<laughs>
Ee, <laughs> yani Yeşilçam çok özel ve çok güzeldi. Ee, daha sonrasında zaten e, değişti ve gelişti sinema. Ee, hani yine o tadda da işler de yapılıyor. Yine böyle ensemble, aile işi. Ee, niceleri olur diye düşünüyorum.
Evet, kimler geldi, kimler geçti Yeşilçam'dan. Bu gece de adaylar var, ödüller var. Siz de projelerdesiniz. Bundan sonra nasıl projeler bizi bekliyor?
Ee, şu anda oyun yapıyorum. İşte Sadri Alışık Çolpan İlhan Tiyatrosu'nun e, yapımcılığında Aşık Shakespeare yapıyoruz. Önümüzdeki sene de onu yapmaya devam edeceğiz. Ama onun dışında ne olacağını bilmiyorum açıkçası.
Başarılar diliyoruz renk kattığınız geceye.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun. Sadri Alışık Ödül Gecesi'ndeyiz. Onur Gecesi diyelim ve yanımızda çok değerli oyuncularımız Yeşilçam'ın duayen isimleri var. Buyurun siz de buyurun lütfen.
İşten, işten
Buyurunuz. Neler düşünüyorsunuz Sadri Alışık'la ilgili ve bu güzel gecede Çolpan İlhan hakkında ve ödül törenindeki adaylar hakkında?
Sadri abi bizim babamızdı. Evlatların derdi, başka bir şey demezdi. Biz onunla çalıştığımız zaman sanki yani imparatorla çalışıyoruz. Ablam da iyiydi. Evet. Allah abime bas, yani rahmet diliyorum. Allah geri kalanlara ömür versin, oğluna da.
Bu gece herkes anılacak ve siz kimleri kimleri devirdiniz? Yani yıllar boyunca Yeşilçam'da usta oyuncularla birlikteydiniz.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz? Yani bunca zaman kimler geldi, kimler geçti?
Rahmetli Ayhan Işık vardı.
Ya.
Turan Seyfioğlu vardı. Bunlar bir ekol. Ama gene ekollerimiz duruyor yani. Fatma Girik var. Ee,
Evet. Siz de bu geceye davetlisiniz ve içeride neler, nasıl bir tören bizi bekler sizce?
evet. Vallahi biz de şimdi es- şey oldu, e, nasıl diyelim, e, sürpriz oldu. Geldik. E, Türker Baba bizim babamızdı. Yani e, otuz sene ekmeğini yedik. Her zaman da Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Hoşça kalın. Size kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz. Sizler de bir şey söylemek isterseniz ne düşünüyorsunuz gece hakkında?
Sağ ol.
Tabii gece böyle gecelerin olmasını gurur vericidir. Böyle gecenin olması tüm Yeşilçam sinema sanatçıları ve camianın sanatçılarının hepsini bir araya getiriyor. Bunlarla da olmakta gurur duyuyoruz. Malum biliyorsun uzun süredir Yeşilçam artık özelliğini kaybetmiş diyelim. Ama Yeşilçam hiçbir zaman kaybetmez. Yeşilçam her zaman yaşar, her zaman var. Yani sadece Yeşilçam'daki giden rahmetlerimiz var. Allah rahmet eylesin. Hepsinin mekanı cennet olsun. Yılmaz Güneylerin, Ayhan Işıkların, e, ne bileyim yani kimler geldi, kimler gitti. Sadri Alışıklarına Allah rahmet eylesin. Bunların hepsiyle de çalıştık. Hepsiyle de oynadım. Bakın bu gece de burada bir ödül töreni davetimiz geldik. Bakalım Allah ne gösterir. Kalanlara sağlıklı ömürler diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
İyi eğlenceler diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Cem yanımızda Sadri Alışık ödül törenlerindeyiz ve bu gece hakkında neler düşünüyorsunuz? Çok güzel bir gece olacağı söyleniyor.
E, mutlaka e, Türkiye'ye mal olmuş tarihi tarihe ismini yazdırmış sevgili rahmetli Sadri Alışık'ın ismiyle yapılan ödül töreninde bundan sonra starlaşacak, onun mirasını taşıyacak oyuncu arkadaşlarımız e, ödüllerini alacaklar. Biz de icap ettik, geldik.
Sizler yeni nesil oyunculuk olarak Sadri Alışık bir duayen, yani Kerem Alışık burada onu temsil ediyor ve torunu da aynı zamanda. Yani bundan sonraki e, Yeşilçam'dan sonraki oyunculuklar, bundan sonraki projeler hakkında neler düşünüyorsunuz? Siz nasıl bir yol izlemek istersiniz?
Valla ben onu düşünmek için e, daha erken bunları konuşmak için e, çünkü e, bu bir yol. Kocaman bir yol. E, sonu olmayan bir yol. İnşallah güzel şeyler yapacağız.
Evet, başarılar diliyoruz. İyi eğlenceler ve yanımızda çok değerli bir oyuncumuz var.
Teşekkür ederim.
Evet, neler düşünüyorsunuz Sadri Alışık ödül gecesinde bir duayenin ödül gecesi ve Kerem Alışık için neler söylersiniz Çolpan İlhan hakkında da?
Evet. Yani çeyrek asırı tamamlamış bir ödül töreni. E, mutluyum. Zaten e, çalıştığım tiyatro, yani çok e, e, gururla çalıştığım, çok e, sevdiğim bir e, tiyatro kurumu. E, o yüzden tabii ki çok, m, a- yani benim ailem gibi artık, e, öyle söyleyeyim. E, yukarıdan onlara gökyüzüne selam yolluyorum. Devam edecek bu güzel törenler onlar için daima.
Ne güzel bir e, dua temenni ve adaylar hakkında neler söyleyeceksiniz?
Hiçbir fikrim yok ben de.
Tamam. O zaman başarılar diliyoruz.
Evet, yani şimdi göreceğiz hep beraber.
İyi eğlenceler.
Teşekkürler. Bay bay.
Merhabalar. Sadri Alışık e, özellikle duayen bir oyuncu ve şu anda onun ödül törenindeyiz ve sizi de gördük burada.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Neler düşünüyorsunuz bu güzel gecede?
Ya hmm, şimdi tabii ki e, ustaların ustası diyebiliriz. E, Baba Sadri Alışık için. E, ve e, o kadar özel bir güzel maya oluşturmuş ki sonrasında e, sevgili Çolpan İlhan ve oğlu e, Kerem Alışık kendisinin adını sürdüren bu ödül törenini e, başlattılar. Aynı zamanda tiyatroları var. Aynı zamanda bir kültür merkezi, ders verdikleri bir yer var. E, bizler, biz oyuncular için önemli önemi şurada bunun. Oyuncular, sadece oyuncular için verilen tek ödül olması. Çünkü oyunculuğa e, gönlünü, e, yüreğini, beynini tamamen vakfetmiş bir ustamız. E, ben de uzun bir süre diyebiliriz artık iki bin on sekizden bu yana Sadri Alışık, Çolpan İlhan Sadri Alışık Tiyatrosu'nda farklı oyunlarda bu sene de Küheylan olmak üzere e, oynuyorum ve içeriden de ne kadar özel ve e, disiplinli ve e, olabildiğince Sadri Alışık'ın adını e, saygıyla sürdürecek bir sistemde hem tiyatronun hem ödül töreninin hem de e, kültür merkezinin nasıl süreçte gittiğini biliyorum. O yüzden de şimdi sürdürücüleri olan e, Çolpan İlhan'ı da anıyoruz tabii ki. Kerem Alışık e, ve başta Kerem Alışık ve torun Sadri Alışık'a e, gönülden tebrikler, kolay gelsin ve tüm ekibe.
Evet, siz de e, gündeme gelen oyunculuğunuzla e, çok iyi projelerde yer alıyorsunuz. Peki siz e, oyuncular için ya da e, bu gece hakkında, yani ekstra oyunculukta ödül konularında nasıl bir teşvik, nasıl bir e, oyuncuyu kamçılayan bir şey bu ödül törenleri ya da bu ödüller?
Şimdi şöyle, e, bizim e, neredeyse Avrupa ve Amerika'daki yoğunlukla karşılaştırılacak kadar yoğun bir çalışma temposu içindeyiz. Gerek setlerde gerekse provalar ve tiyatro sahnesinde. O yüzden de uzun süre görmediğimiz arkadaşlarımızla karşılaşma imkanı tanıyor burası. Önemli bir sosyalleşme anı ve birbirimizin yaptığı işlerin e, e, tebriğini ve teşviğini burada birbirimizle ve hak edilecek şekilde, hakkı gerçekten geçmeden e, doğru kişilere, doğru işlere verilen ödüllerin ve sa Sadri Alışık'ın isminden kaynaklı saygıdan dolayı da herkesin e, hemfikir olduğu sonuçlar çıkıyor ortaya. O yüzden de ödül alanlar bunu hak ettiklerini hissediyorlar. Aynı zamanda adaylık bile çok önemli burada. O yüzden e, burada aday olmuş olmak ve verdiğin emeğin karşılığını Sadri Alışık ismiyle birlikte almak, o yüzden biz oyuncular için çok önemli.
Evet, e, gece hakkında son olarak söylemek istedikleriniz neler?
E, şu anda de, biraz önce söylediğim gibi uzun süredir görmediğim arkadaşlarımı göreceğim. Onun için heyecanlıyım. Galiba bir ödül de vereceğim. Bana da sürpriz dediler. Hangi ödülü vereceğim birazdan açık, e, öğrenmiş olacağım.
Aa, çok güzel.
Onun için de e, bir meslektaşıma e, gurur duyacağı bir ana yakından tanıklık etmekte o açıdan heyecan verici benim için de.
Başarılar diliyoruz. Zaten hak ediyorsunuz. Yani oyunculuğunuzu da kanıtladığınız için artık bu akşamın e, güzellikleriyle sizi baş başa bırakıyoruz.
Teşekkürler.
Gece hakkında neler düşünüyorsunuz? Siz de Sadri Alışık'la ilgili e, güzel bir oyunculuk yapmıştınız zaten.
Evet.
E, bu gece hakkında neler söyleyeceksiniz?
Ee, bizim için çok özel bir gece. Ee, hem e, Sadri Alışık'ın bıraktığı bir miras, Sadri Alışık e, tiyatrosu ödülleri, S K V'nin kendisi. Ee, ve hani işte oğlu, torunu, her şey, e, tüm aslında Sadri Alışık ailesi diyelim. Ee, bir öyle bir özelliği var bizim için. Bir yandan da ben birçok e, ödül aldım. Hem işte başka dilde aşkla hem oyunlarla. Burası e, benim için ayrıca bir değer. Bir yandan da yarattığı öğrenciler, kültürle e, aslında S K V ve Sadri Alışık e, gerçekten paha biçilmez değerler sunuyor her birimize. O yüzden benim için çok önemli bir gece.
Evet, Yeşilçam'dan kimler geldi, kimler geçti?
Çok teşekkür ederiz. Almam lazım şu an. Çok geç kaldık.
Siz de zaten e, günümüz e, oyuncularından en iyisi e, diyebiliriz sizi de.
Estağfurullah.
E, bu gece ödül e, vereceksiniz.
Ödül vereceğim. Evet, şimdi çıkmazsam ama veremeyeceğim.
Tamam, o zaman başarılar diliyoruz.
O yüzden izninizi istiyorum. Görüşmek üzere.
Evet, Sadri Alışık Ödül Töreni'ndeyiz ve duayenlerin olduğu, anıldığı bir gecedeyiz. Yanımızda Selçuk Yöntem var. Selçuk Bey, neler düşünüyorsunuz? Siz de duayen bir oyuncusunuz. Ama bu gece hakkında, Sadri Alışık hakkında neler söyleyeceksiniz?
E, Sadri Alışık Türk Tiyatrosu'nun ve Türk sinemasının çok önemli aktörlerinden, figürlerinden biri. Onun adına düzenlenen bu ödül töreni artık geleneksel bir hale geldi. Çok anlamlı bir hale geldi. Ben de Rica Tiyatrosu oyunlarımın en çoğunu Sadri Alışık Çolpan İlhan Tiyatrosu'nda oynadım. Onun için anlamlı bir gece. Onu e, organize edenlerin hepsi, herkesi kutluyorum. Ve bu gelenekselliğin yıllar boyu devam etmesini diliyorum.
Ödüller alındı, ödüller verildi. Siz de e, ödüllü bir sanatçısınız. E, peki bundan sonra oyunculukla ilgili, gelecekle ilgili bizi neler bekliyor?
Gelecekle ilgili neler bekliyor bilmiyoruz ama gelecekle ilgili biz kendi hedeflerimizi, enerjilerimizi koyuyoruz. Gelecek bizi niyetlerimize kucaklarsa ne âlâ, onun için çaba gösteriyoruz.
Evet, sizin de tiyatrolarınız gerçekten e, dikkat çekiyor ve böyle bir e, ailenin e, bu ödül töreninde renk kattığınız geceye. Son olarak ne, neler söylemek istersiniz gece hakkında?
Bence söylemek istediğimi söyledim. Ben de bir ödül vereceğim. Onun için size e, çalışmanızda başarılar.
İyi eğlenceler diyoruz. Başarılı.
Dostlarımız, sokak köpeklerine, hayvanlarımıza dokunmayın diyorum. Her şey insan için. İnsan bu hayattaki en değerli varlık ama unutulan öğeler var. Lütfen yaşanabilir dünya için savaşa hayır. Sokak hayvanlarına dokunmaya hayır. Ve küresel ısınmaya hayır.
Çok teşekkür ediyoruz. Güzel. Evet, bu güzel gecede yine karşımızda e, bir oyuncumuz var. Neler düşünüyorsunuz Sadri Alışık Gecesi hakkında? Çok güzel bir e, aile diyelim.
Evet. Eee, çok sevdiğim bir aile. Eee, hem Kerem arkadaşım hem Sadri Bey'e çok saygı duyduğum bir insan. Eee, Yeşilçam, ben de birer incinin torunu olduğum için. Ayrıca Çolpan abla ve Çolpan İlhan'ın Yanık Koza dizisinde iki yıl birlikte çalıştık. Benim için çok önemli bir aile ve bugün de yirmi beşinci yılı olduğu için, yani bir çeyrek asır oldu. O yüzden burada, buradayız tabii ki. Ödül almasak da, e, seve seve buradayız.
Evet, Yeşilçam'da kimler geldi, kimler geçti.
Evet.
Şimdi de sizler e, estiriyorsunuz. Bu gece de ödüller alınacak, adaylar var. Siz neler düşünüyorsunuz? Yani kendi geleceğiniz hakkında da oyunculukla alakalı. Neler düşünüyorsunuz bundan sonra nasıl bir e, Yeşilçam'dan sonra nasıl bir hız bizi bekliyor?
E, şu an sektör gayet hareketli. Hem, e, sinema olsun, e, ana akım diziler ve dijital olsun. E, oyuncular çok şanslı. Eskisi gibi değil şartlar. Şu an şartlar çok daha teknolojik imkanlarla oluyor. Bizler, e, bundan yirmi otuz sene önce çok daha problemler çekiyorduk. O yüzden güzel bir dönem. Bunun kıymetini de bilerek çok daha güzel projeler ve işler olacak. E, ben de şimdi yeni bir dizi bitti zaten, Üç Kız Kardeş. O yüzden, e, yeni projeleri değerlendiriyorum şu an, sinema ve dizi ve dijital. E, her şey herkes için çok iyi olsun. Ödül alacaklar için de, e, bol şans.